Tanrım yardım et kaldım zorda. Orospuların hepsi de aynı pozda. Almayın maddeyi ileri dozda. Ben varsam kalmazsın sen zorda. Bir bok olamazsın dedi bana hoca. Dediği doğruymuş, sürünüyoruz boyuna. Evlerin çatılarında korka korka uçuyoruz havaya, belli rota. Kırık kırık, bizim kollar kırık. Kafamız atık, kaşlar çatık. Bütün memurlar da bunlara tanık. Mekanın cennet olsun Ahmet Çalık. Beynim sağlam, vücudum fazlam. Parlayan güneşim ama ben batmam. Elimdeki kazığı dünyaya çakmam. Dünyaları verin bana, ben doymam. Kırık kırık, bizim kollar kırık. Kafamız atık, kaşlar çatık. Bütün memurlar da bunlara tanık. Mekanın cennet olsun Ahmet Çalık.